Mesela Selçuk Şahin yeni nesil hoca. Doğru mu? Yeni jenerasyon. Şimdi mesela bugün ne oynattı abi? 5-4-1 klasik, tamam mı? %90 top Galatasaray'da. E tamam, senin mesela başka bir farkın yok, anladın mı? Mesela ben bunu söylemem lazım. Çünkü yeni hocalar, şimdi Almanya'da mesela yeni hocalar geliyor. İşte ne bileyim Nagelsmann geliyor, işte şu geliyor. Onlar daha iyi bir şey yapıyor değil. Bir şey getiriyorlar yanında. Yani
En azından kendi formasyonunu, kendi oyun stilini kafasındakini oynatmaya çalışıyor.
kendi şeyini. Şimdi bizde hocalık şöyle bir şey değil.
Evet.
<clears throat> Ben şimdi mesela Arda Turan Simeone ile çalıştı, Fatih Terim'le çalıştı, büyük hocalarla çalıştı. Emre Belözoğlu aynı şekilde. Şimdi hocalık şu değil. Ben hepsinden bir şey... Abi hepsinden bir şey tabii ki getireceksin. Ama en önemli şey kendi tarzını getireceksin. Kendi bir şeyini yapacaksın. Şimdi 5-4-1 oynuyorsun. Eyvallah, sisteme bir şey demiyorum. Herkesin kendine göre bir sistemi var. Abi bir şey sorabilir miyim ben? Şimdi sen bu kadroyla arkadan topla Beşiktaş maçında da sıkıntılı.
Keza denedi.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi nasıl oluyor abi? Bu arkadan topla bu Pep Guardiola'yı bulsam diyeceğim ki baba sen ne yaptın abi? Nereden çıkarttın bu işi, anladın mı? Şimdi Ederson kaleciyle City'de sen bu işi yaparsın. Kralını yaparsın. Hani dalgada geçersin. Ön libero olarak oynatırsın. Ama şimdi burada senin kalecin, senin sağ bekin, sol bekin, ortadaki göbekteki oyuncu. Bugün abi bir pas veriyor. Galatasaray'ın pres yapmasına gerek yok. Zaten sağ bek takıldı, düştü, topu kontrol edemedi. Yani böyle bir maçta Galatasaray'ın çok zorlanması aslında dikkatimi çekti. Anladın mı? Hani şimdi mesela rakip kötü. Rakip sadece kapanıyor. Burada kilidi açamadı bir şekilde Galatasaray.
Neden açamadı?
Neden açamadığını söyleyeyim mi sana? Bütün oyuncular ofanstaki hepsi iyi niyetli bence. Mesela Verkaçları falan bir şeyler orada gelişecek. Burada maçın yıldızı bence açık ara Yunus Akgün. İnanılmaz maç çıkarttı bence.
Çok iyi oynadı. Torreira'yı da eklerim.
Torreira zaten her zaman banko bir 8'i var. Üstü var, altı yok. Şimdi Sané giriyor driblingle. İlkay bugün oraları çok istedi. Zaten orada sabit duruyor. Icardi ile ilgili bir konuşma yapmam lazım. Hem olumlu hem olumsuz bir şey açısından. Yunus Akgün zaten o driblingi seviyor. Şimdi baktığında bütün böyle dribbling ve bir şey, gol arayışı hepsi iyi niyetli dediğim için hepsi aynı noktada buluştuğu için aslında kilidi çözemiyor. Hepsi ceza alanına Icardi'nin oraya dalıyor. Şimdi orada 4-5 kişi olunca da 5 kişi zaten şeyden var.
Çok üst üste bindi. Orada.
Eyüpspor'dan var.
Evet.
Orta sahayı da çekti mi 9 kişi onlardan var. 5 tane de Galatasaraylı. Sana orada 14 kişi orada çözemezsin o kilidi. Ama sonra da nasıl çözdü kilidi? Kendine alan yarattı. Barış Alper'in girmesiyle birlikte ona da bir değinmemiz lazım.
Değineceğiz. Evet, sonra konuşacağız.
Bence kilidi bir şekilde çözdü. Ama Galatasaray baktığında bir şekilde, şimdi mesela Icardi'ye baktığımda Icardi'nin vücudu hazır değil. Çok doğal. Adam 9 ay uzak kalmış. Geri gelmesi zaman alacak. Böyle oynayarak alacak ama mesela orada bir sprint atmadı. Top out'a çıkarken risk almadı. Daha böyle kendini koruyarak çok akıllıca oynuyor.
İstersen abi ufak bir hatırlatma yapalım. Osimhen'in yokluğunda Mauro Icardi maça ilk 11'de başladı ve 90 dakika sahada kaldı.
Tabii. Kesinlikle. Ama şöyle bir şey var. Hazır olmamasına rağmen çok akıllı oynadı. Temposunu yorulmamayacak şekilde kendini koruyarak oynadı. Bunu yapabilmek de çok önemli bir meziyet. Ama bir şekilde Icardi abi Atıyor, anladın mı? Yani ne kadar vücut dili işte hazır olmasa da eski Icardi olmasa da adam oynadığı 3 maçta da 3 gol attı yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii.
Atıyor abi adam bir şekilde doğru zamanda doğru yerde bir şekilde orada topla buluşuyor.
Bunu abi bunu futbolcuya mı yazarsın kalite olarak yoksa takım oyununa mı?
Bu çok önemli abi. Futbolcu yazar. Takımın kalitesi başka. O zaten farklı bir şeyler yaratır. Ama bu %100 Icardi'den de çok önde olduğu nokta zaten o.
Evet. Osimhen'den.
Yani o golü Osimhen'den. Osimhen başka bir şey. Ben Osimhen'i her zaman zaten banko oynatırım diyorum. Ben Osimhen hem yaş hem işte saldırganlığı, ben öyle şeyden çok hoşlanmam. Ama Icardi'nin klası başka abi.
Çok klas.
Kim ne derse desin abi. Çok klas futbolcu. Golü de atıyor. Adam en kötü bak en kötü vücut halinde bile adama orada durmak yakışıyor. Bu çok önemli. Şimdi mesela orada ben bu halimle dursam yani 9 ay oynamış çok kötü dururum mesela, anladın mı? Veya işte çünkü benim daha çok mücadele hırs ya. Ama bu adam mesela bu kadar vücudu hazır olmamasına rağmen bu kadar klas durmasının sebebi onun kendi yeteneği. Icardi'de o var abi. Adam %100, tamam mı? Pure böyle %100 golcü abi adam. %100. Şimdi Osimhen öyle değil. Osimhen'in son vuruşta veya bir şeyde bir şey bulabilirsin.
Bir eksikliği oluyor çok fazla.
Ama Osimhen'in başka çok artıları vardır.
Tabii.
Ama Icardi golcü diyorsan saf golcü bence Icardi abi.
16.
Var.
Ama ayak var. Ama ayak var. Ayak var. Ayak değişmez. İster 100 kilo ol, ister 150 kilo ol. Laps. Tek bir kere ceza sahasında topla buluştu.
Onu da içeri vurdu.
Bitti abi, bu kadar. Yani bu ara Barış Alper'e bir teşekkür etmek lazım. Bir de bazı insanlar bence Barış Alper'den özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi işte
Evet.
Ama ben hep savundum biliyorsun.
Doğru söylüyor.
evet.
Yani en çok savunanların bir tanesiyim. Çok şükür haklı da çıktım. Oyuna direkt katkı sağladı yani. Oyun zaten biz ilk yarı ne izledik bilmiyorum. Futbolun dışında her şeyi izledik galiba. Bence ikinci lig falan izledik. Bilmiyorum, bu iyi bir sinyal değildi Frankfurt için. Umarım takım toparlanır ama bu oyunla çok zor. Maçına bu hafta çıkacak Galatasaray. Eyüp'tür, Kocaeli'dir, işte Kasımpaşa'dır. Onlar artık ölçü değil. Ölçü bu hafta. Gerçekten takımı göreceğiz. Ama bu oyunla olmaz. Onu söyleyeyim. Ha, Lemina yok, Osimhen yok. Bu ara Singo'yu beğendim.
Barış Alper sonradan girdi yani.
Barış Alper döndü. İşte toparlanması gerekiyor. Ama ilk maç yani ölçü değil.
İlkay
Ya, olimpiyat ya. Şu olimpiyat. Ya bir şey söyleyeyim. Olimpiyat stadını yakamıyor muyuz?
yakamıyorsun abi.
Abi yakalım ya. Fatih Hoca'ydı ya olimpiyat stadı. Ben de o sezon vardım biliyorsun. Söyleyeceğim.
Yapmayacağız gibi açıklamalar vardı hocaya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Selçuk Hoca çok severim. Çok da gerçekten severim. Çok da karakterli bir çocuk. Ha, bana göre bu hafta Açılışa gitmesi doğru değil.
Niye gitmesin canım?
Ya maç öncesi diye gitmesin. Çünkü bu işleri biliyorsun, dedikodu hemen çıkar. Önemli değil. Ben Selçuk'u severim ama Selçuk hocam 11 kişi savunma olmaz. Ya sen zaten ya maçı kaybedeceksin zaten. Bir tane top geldi. Al Icardi attı bitti. Değil mi? Yani sen en azından kendi oyununu sahaya yansıtmaya çalış. Bir dene ya. Bir hücum yapmaya çalış. 11 kişi abi. O savunmayı nasıl çözeceksin? Bu kadar. Sen bile dedin ya, böyle savunma mı yapılır dedin ya. 11 kişi ceza sahasının içinde ya.
Ya yapacak.
Bugün milli takım dönüşünde sıkıntılı dönmüş. Özellikle hücum hattında ilk yarıda çok beğenmedim Galatasaray'ı. Değerli izleyicimiz de bize katılır. Icardi'nin fazla kilo aldığını gördük bugün. Maalesef ki ve maalesef Sané'nin hala aklının Galatasaray camiasında olmadığı %100 açık ve net. Ve şu şüphesiz bir gerçek şu: Barış Alper'siz bir Galatasaray düşünülemez. Barış Alper'den öncesi, Barış Alper'den sonrası bir maç diyebiliriz. Ben beğenmedim. Tatmin edici değildi. Hücum pozisyonları yaratamadı. Efendime söyleyeyim yine... Abi bilmiyorum, bu kadrodan bu futbolu beğenmedim. Daha iyi bir futbol bekliyordum. Organizasyon anlamında, hücum geçişleri anlamında ama ne yazık ki beni doyurmadı. Yani şimdi Eyüpspor Icardi'nin golünde bir gaflete kapılıp pozisyon olarak dağılmamış olsaydı, yine aynı savunma anlamı içerisinde anlayışıyla olmuş olsaydı bugün Galatasaray 0-0 berabere gidecekti. Bak böyle Sané'yi Galatasaray taraftarı kabul etmez. Bugün golle, Icardi'nin golüyle 3 puan geldi. Ama böyle bir Icardi'yi Galatasaray taraftarı kabul etmez. Yani tabii ki sakatlıktan döndü. Uzun bir süre sakatlık geçirdi ama zaten kadro baştan yanlış. Yani Icardi ile başlanılması Icardi'ye yanlış. Uzun zamandır oynamayan bir oyuncu Barış Alper'i santrafor olarak başlatırsın, yine Icardi'yi denersin. Zaten bunu bütün Galatasaray taraftarı buna okey yani. Buna okey. Icardi'nin şu anda hazır olmadığını Galatasaray taraftarı da biliyor. Yanlış mıyım chat? Bana katılanlar. Ama o gollerin hepsi takım arkadaşının onu çok sevdiğinden ve Galatasaray'ın bu ligin çok üstünde olduğundan dolayı. Böyle Liverpool'a gidersen dırırın dırırırın dırırırın olursun. Böyle Liverpool'a böyle olmaz. Sen de 3 tane sprint atıyorsun. Geldin 5 maç oldu ya. 5 maç oldu artık. Ne zaman hadi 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 bekliyoruz artık. Hadi bir orta aç diye bekliyoruz. Bir altı pasın üstünden bir orta keseceksin. Altı pası geçiremiyorsun. Öndeki o stoperi geçmiyor yüklü oyuncuyu. Galatasaray taraftarı bu kadar müsaade göstermez oyuncusuna. Ensesine bini verir. Sorumluluğu gelmesi doğal olarak sahada mantaliteleri bozuk, pek sevinemiyorlar. Ama böyle bir futbol yani kabullenemez. Bu kadar paranın karşılığı eşittir bu değil. Şimdi biz Galatasaray'ı 3 seneden beri neden övüyoruz? Oynadığı futboldan dolayı övüyoruz. Tamam, bu maç 2-0 bitebilir. 0-0 da bitebilir. Çok Galatasaray'ın 0-0 maçları bitti. Ne dedik o zaman? Girmiyor kardeşim. Top Galatasaray'ı sevmiyor. Galatasaray 5 atardı. 10 atardı dedik. Ama bugün baktığımız zaman maalesef ki Osimhen'siz bir Galatasaray yok kardeşim. Osimhen, Barış Alper.
Bu iki tane oyuncu olmazsa olmaz. Ve o Salah yaptı büyük bir ihtimalle o pası aradan Kutucu'ya. Yani Ahmet Kutucu'nun bıraktığı pozisyon çok temiz bir pozisyon. Şu anda chatte 11.000 kişiyiz. 8.900'ü atar. 8.900'ü atar. Geri kalanların da interneti falan çekmez ara. Bu ara ülkede sorunlar var ya. Onun dışında Icardi'yi bugün servis yaparken görmedik. Efendime söyleyeyim top iade ederken görmedik. Top saklarken görmedik. Topla dribling atarken görmedik. Rakip geçmeye çalışırken görmedik. Sağ taraftan orta gelirken ön direğe koşarken görmedik. Arka direkte görmedik. Böyle Icardi kabullenmez. Golü attıktan sonra bile kilolu mu çıkıyorum diye 7 kere formanı düzeltiyorsun. Ben de kilolu geldim. Ben de yıllarca kilolu oynadım. Biliyorum ben bunu. Yere düştüğü zaman o formanın üstüne oturmamasının duygusunu ben biliyorum. Bunu şişman futbolcu şişman futbolcunun halinden anlar. Şu anda Icardi şişman bir oyuncu. Açsın ki Galatasaray bir an önce Osimhen gelsin. Şu anda da Icardi'nin en az 6 haftası var. Yani Okan Hoca nasıl böyle bir tecrübesizlik yapıp böyle bir sakatlığın üstünden Icardi'yi şu durumda nasıl bugün 90 dakika, yani nasıl bugün 85 dakika oyunda tuttu ve nasıl baştan başlattı ben inanmıyorum. Yani ben inanamıyorum. Bunu mantıklı düşünen bir Galatasaray taraftarı da çok net bir şekilde anlar. Ben size söyleyeyim. Oğuz, Sane dönmeyecek. Icardi dönmeyecek. Böyle oynayamazsın. Böyle oynayamazsın. Sara, İlkay bugün çatıştılar. Şimdi İlkay Sara'nın pozisyonunda oynamak istiyor. Oynayamıyor. Maçta hep bir tutuk. Farkında mısınız bak? Ya bir bak. Bir şöyle düşünün bir saniye. Bütün bir 90 İlkay'ın sahanın içinde geçirdiği süre boyunca hepimiz İlkay'dan bir şey bekledik. Ama hep tam yapacak derken durduk böyle. Neden? Çünkü yapabileceği alanlarda Sara'yla çakıştılar. Olsun da o topla oralarda Sara'nın bölgelerinde buluşması lazım İlkay'ın.
Bir daha bir
Futbol oynamaya niyeti yok gibi. Ama buna Galatasaray taraftarı oturursun Sané, bu kulüpte kimler oturdu? Zaha geldi, Zaha gülüyordu. Altın dişleriyle çocuk giderken dişini sattı gitti buradan.